Sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Önce bir yasal uyarı yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir. Biz burada kendi şahsi fikrimizi sizlerle paylaşıyoruz. Siz de hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle ama kesinlikle araştırma yapmadan bir hisse senedi almayın, yatırım yapmayın sevgili dostlar. Evet, İHLAS Holding'i konuşacağız. İHLAS Holding tabi bizi takip edenler İHLAS Holding'i güzel yerlerden aldılar arkadaşlar. Ve istisnasız biz zaten İHLAS Holding 2 günde bir videosunu çekmeye çalışıyoruz. Hem takaslarla hem tekniğe bakarak. Ve en son videomuzda biliyorsunuz salı günü en son bir video yapmıştık. O videoda ne demiştik arkadaşlar? Artık sıkıştı. Yön ya aşağı ya yukarı kıracak ama büyük ihtimal yukarı kıracak diye konuşmuştuk. Ve bayağı tepkiler geldi tabii, yorumlar geldi. Hocam ya kağıt zaten zirveyi görmüş, bundan sonra tekrar 1 liraya düşer. Biz İHLAS videosu yapmaya devam ettik. Yani gördüğümüzü insanlara aktarmaya devam ettik sevgili dostlar. Ve 2 gündür %18 yaptı. Yani bugün tavanda kapattı, dün tavana yakın kapattı. Yani nereden baksanız %18'e yakın bir kazanç sağladı. Artık ne dedik? Bollinger Bandı'nın üstüne attık. Evet, dün pardon, salı günkü videoyu da zaten kartlara atacağım. Oradan takip edin sevgili dostlar. Sizlerden ricam kanala abone olmanız ve bildirim zillerini açmanız sevgili dostlar. Bugün saat 21.00'da da canlı yayınımız var. Bütün dostları canlı yayına bekliyorum. Orada sizlerden gelen hisseleri inceleyeceğim sevgili dostlar. Teknik açıdan inceleyeceğiz. Tabii ki herkesi bekliyorum. Hemen videomuza dönelim. Evet, biz ne demiş salı günü? Bollinger Bandı'nın çok güzel yerdeyiz. Burada 3.50 bandının üstünde kaldığımız sürece sıkıntı yok. En fazla 3.40'a kadar getiriyorlar. 3.40 bozulmasın. Bozulmadığı sürece yön yukarı diye demiştik. Ve Bollinger bandımız biliyorsunuz burada 3.80'lerdi. Ve artık müthiş bir şekilde bugün 3.80'e saatlikte bakın şöyle 2 saatte bir bakalım. Bize daha net gösterecek. Bakın 2 saatte baktığımız zaman çok güzel bir şekilde teknik 3.74 yukarı kaldığı sürece, hatta bakın şurada 3.81 üstüne attığı sürece yukarı doğru gideceği belliydi. Ve nitekim müthiş bir şekilde 3.81 üstüne kaldık sağladı ve yukarı doğru kırdı. Artık bundan sonra ne bekleyebiliriz arkadaşlar? Bundan sonra İHLAS Holding'de biz hedefimiz olan bakın burada 4.80'lere doğru bir hareket edecek İHLAS Holding. Artık 4.80'e doğru tarihi zirvesini yaptığı zirveye doğru, yani tarihi zirvesi demeyeyim, en son yaptığı zirveye doğru bir hareket göreceğiz. Tabii ki takaslarına da bakacağız. Bugün takaslar da ilginçti. Yani takaslarda ilginç satışlar vardı. Bir yandan satışlar, bir yandan karşılaşlar vardı. Yani burada onların hepsine bakacağız. Ve biliyorsunuz bugün brüt takası cezası da bitti. Yani brüt takas, kredi işlem yasağı, Cezası da bitti. Yarın cezasız bir şekilde yani hissede al sat da olabilecek. Yani gün içerisinde alıp satabileceksiniz arkadaşlar. Ve ben bunun iyi olacağını düşünüyorum. Yani yarın da büyük ihtimalle yukarı doğru gideceğini düşünüyorum sevgili dostlar. İHLAS Holding'le ilgili. Tabii ki artık bizim için önemli nokta nedir İhlas'ta? Bir kere 3.80, 3.90'ların bozulmaması. Yani şuradaki bakın 4.14 kapattık evet. Ama şuradaki destek noktası 3.94'e hemen indirelim. Bakın buradaki çok önemli bir nokta 3.94'ler bizim için önemli bir arz edecek. Şimdi şöyle bakalım, kısa vadede bir bakalım biz buna. Kısa vadede baktığımız zaman hemen hemen dediğimiz noktaya geliyor. Bakın burada hatta biraz daha yukarı çekersek 4.09'lara kadar bir desteği var. Burada bir tane de 3.88'i var. Buralar çok önemli olacak İhlas Holding'de. Ben artık biliyorsunuz toplandığını söylemişim. Birkaç videodur söylüyoruz. Bakın arkadaşlar yukarıda yakalanan dostlar. Dedik ki 4'lerde, 4.50'lerde, 4.80'de yakalanan dostlar için dedik ki arkadaşlar bakın maliyet çekin. Yarın bir gün bir hisse yukarı çıkma başladı mı kara geçersiniz. Ama tabii ki sizlerden gelen yorumlarda tabii ki tepki geldi arkadaşlar. Gelmeyecek diye bir şey yok ama dediğim gibi yani biz burada ısrar etmiştik. Bakın şurada 3.90'ı gördükten sonra tahtayı zaten tahtacı ilmik ilmik bakın örerek gitti. Bakın burada bir türlü şu 3.40'ın altına gelmedi. Bak 100 günlük ortalamanın 3.40'ın altında kapanış yapmadı. Yani iğne attı ama kapanış yapmadı arkadaşlar. Yani buralarda bakın hep iğne attı. 3.23 en kötüsü şuradaydı. 31 Aralık'ta 3.35'lere gelmişti. Oradan tekrar yukarı doğru gitti. Hatta iğneyi 3.25'lere kadar, 3.22'lere kadar attı. Ama yine de 3.37 üstüne kapatmıştı. Ve nitekim sarı çizginin altına hiç sarkmadan bir nakış işler gibi tahtayı işledi. Şimdi bundan sonra ne olur? Bundan sonra arkadaşlar dediğim gibi önümüzde artık 4.78'ler var. Yani tarihi zirvesi var. Biz burayı test edeceğiz artık. Burayı geçmesini bekleyeceğiz. Ve burayı geçtikten sonra ben kısa vadede 6'lara kadar bir hareket olacağını düşünüyorum. Bakın şöyle baktığın zaman şuradan ölçersek hemen hemen şuradan bir ölçelim.
dediğimiz noktalara gelecek. Buradan aldığımız %50'lik bir potansiyel barındırıyor. 4.78 geçilirse bakın arkadaşlar, 4.78 geçilirse ilk gideceği yer 6.40'lar, 6.30'lar. Tamam mı? İlk hedefimiz 6.30. Biz ne demiştik? Yıl sonu evet çift haneleri görecek. Çoğu arkadaşım sitem etti. Arkadaşlar yıl sonu dedik ama bu illa yıl sonu denk gelmez. Belki ocağın 15'inde, belki 20'sinde olur. Yani bunu biz bilemeyiz. Tahtacı bilir. Nitekim bugün 9 Ocak'tayız. Kağıt şu an 4 lirada. Yani yavaş yavaş eğer seriler başlarsa oraya gelmesi pek fazla sürmez diye düşünüyorum. Tabii ki videolar gelecek. İHLAS Holding videoları gelecek. Sizlerden ricam kanalı takip etmeniz ve beğeni atmanız sevgili dostlar. Hemen takaslarına bakalım. Takaslarda bugün ilginç yeni yeni oyuncular katıldı. Oyak'tan, Oyak Yatırım'dan bakın 8 milyon lot kadar bir lot alındı arkadaşlar bugün. Deniz Yatırım, Osmanlı, Şeker tekrar geldi. A1 de geldi. Yani burada yüklü alımlar geldi. Enteresan olan şu, satış tarafında İş Bankası'nın olması, ayrıyetten vakıf yatırımının olması. 17 milyon lot gibi çok yüksek bir meblağ 4.11'de sattı ve bunu Oyak'la Denizbank karşıladı. Hatta Osmanlı karşıladı. Baktığınız zaman burada Oyak'ın 8 milyon lot gibi büyük bir lot alımı var. Yani burada dikkat edeceğiz. Oyak'ın artık devam edecek mi? Oyak yatırım alıma devam edecek mi? Çok enteresan. 4.11'den vakıf bayağı bir lot satmasına rağmen tavanda kapattı. Yarın bunları takip edeceğiz. Güzel yanı küçük yatırımcı çıkmış burada. 4 milyon 200 bin lot satmış ama 3,5 milyon lot almış. Yani burada hemen hemen az bir miktarda çıkış var ama yine de çok büyük bir çıkış değil tabi. Ama dediğim gibi bunlar olumlu. Hem şekerin olması, biliyorsun şeker gerçi bizim için bir kriter değil. Çünkü bugün alıyor, yarın hemen satıyor. Ama Oyak yatırımın olması ki böyle bir yüklü bir miktarda alması enteresan. Tabii ki vakıf burada satıyor ama vakıf yarın alışa da geçebilir. Onu hiç bilemeyiz. Çünkü vakıf bunu hep yapıyor. Baktığın zaman takasların takas saklama şeyine baktığımız zaman analizine burada vakıfın en son aldığı görünüyor. Dün aldığı görünüyor ama dün ve bakın 10 Aralık'tan beri 27 milyon lota kadar 120 milyon lotu var burada zaten. Satışlardan sonra alımlara geçmişti. Burada da tekrardan alıma geçebilir. Onun için burada pek ilgi çeken bir durum yok. Hani başka Böyle ilgimizi çeken bir durum yok ama dediğim gibi yeni oyuncular geldi. Çünkü artık cezası bitti. Yarın kritik gün arkadaşlar. Yarın eğer 4 üstünde kapanışlar gelirse, yani 4 üstünde tutunabilirse, dediğim gibi bakın 4 üstünde tutunabilirse çok güzel yerlere gidecektir kısa vadede diye düşünüyorum İHLAS Holding'i. Tabii ki yarın yakından takip edeceğiz. Ve sizlerden de ricam kanala beğeni ve yorum atmanız sevgili dostlar. Bu akşam saat 21.00'da canlı yayınımız var. Bütün dostları bekliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.